Yemek yedin mi?
Hayır, birazdan yiyeceğim. Kimle mesajlaşıyorsun Emir? Emir. Ne diyor? Yemek yedin mi diyor. Bir şey yok Meral. Ağzımı açtım bir şey dedim.
Tamam. Şimdi o elindekileri sakince masaya bırak.
Eve kamera falan mı koydun? Ne yaptın?
Ya tabii ki kamera falan yok. Sadece benim 6. hissim kuvvetli. Ayrıca bak ajansa döndükten sonra bir kutlama bile yapmadık seninle. Yemekler benden, yemek de yememişsin. Hadi bekliyorum, gel.
Emir, hayır ben şu an çıkamam. Çıkamam bak annem bu çıkan haberler yüzünden o kadar üzüldü ki. Gerçekten daha fazla endişelenmesini istemiyorum hiçbir şey için.
Sadece bir yemek yiyeceğiz Dicle, lütfen. Bir şey olmayacak, korkma.
Hayır Emir gerçekten yapamam bak. Ya birileri bizi görürse ya ikimizi çekerlerse olmaz. Bak bu kadar şey yaşadıktan sonra hiçbir şey tehlikeye atamam lütfen.
Görmeyecek diyorum Dicle. Güven bana, görmeyecek.
Yemek hazır.
Ben seni hemen arayacağım. Birazdan arayacağım, kapat. Hadi.
Kızım yemek hazır. Gelsene sofraya.
Anne, benim küçük bir işim var.
Bu saatte.
Evet.
Leyla teyzeciğim ben çok alışkınım böyle şeylere. Feris Hanım ne zaman ne isteyecek hiç belli olmuyor.
Evet doğru söylüyor. Anne çok küçük işim var. Gerçekten siz yiyin. Ben 1-2 saate geleceğim.
Tamam dikkat et. Taksiye bin.
Hı hı, tamam.
Duraktan bin.
Tamam hiç merak etme.
Tamam.
Hadi.
Hadi biz yiyelim.
Yahu ne yapıyorsun sen? Sarkmasana. Gecenin bu saatinde başımıza iş açacaksın. Hastane hastane dolaşacağız.
Göremiyorum ki. Mutlaka o Jülide'yi benden saklıyor.
<laughs> Yok canım.
Sen geç dalganı geç. Ama ben bu işi kafaya koydum mu? Koydum. Yapacak mıyım? Yapacağım. Hadi bakalım. Dur bakayım.
Çınar, benim sana bir şey söylemem lazım. Ama nasıl söyleyeceğim hiçbir fikrim yok. Ben sana hani bir şey dedim ya bugün. Dansla ilgili.
Hı.
Jülide.
Uf, anne.
Ne oldu, yakalandık mı?
Yani biraz öyle oldu. Ben sana sarmasın diye senin geldiğini söylememiştim de.
Ama selam vereyim değil mi?
Yani şimdi selam versen bir dert, vermesen bir dert. Neyse duymadık. Duymadık, duymadık. Ses buraya kadar gelmedi, öyle denir.
<laughs> Yok artık Çınar.
Yani bence bir deneyelim.
Çınar, Jülide. Hava çok soğuk, buz gibi. Hadi girin içeri.
Ne yapacağız? Yani bir selam vereyim, böyle olmaz. Çınar kime diyorum?
Çınar, hadi oğlum.
Ay yok, çok ayıp oluyor bak böyle.
İyi tamam o zaman girelim içeri, bir selam ver bari, ne yapalım? Yani annem de bağırmasın şimdi, konu komşu pencerelere çıkacak. Hadi girelim tamam. Anne tamam geliyoruz anne.
Tamam hadi.
Tamam sen gir içeri artık. Hadi gir.
Kıraç neredesin? Seninle konuşmam lazım.
Ustanın yanındaydım, şimdi çıktım.
Öyle mi? Nasıl peki? Yani geçmiş mi bana olan siniri? Açmıyor çünkü hala telefonlarımı.
Hayır hayır, daha iyi. Siniri geçmiş biraz.
Ne yapayım peki? Arayayım mı?
Ay yok yok, arama. Bence zorlamayalım, zamana bırakalım. Üstüne gitmeyelim yani. Neredesin sen? Geleyim yanına hemen.
Ben ablama geçiyorum şimdi. Oraya gidince sana konum atayım, olur mu?
Tamamdır, bekliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Alo.
Ben geldim senin attığın konuma ama burası kapalı.
Emin misin?
Evet eminim. Hatta açılmıyor da burası. Kapı kapalı.
Bekle biraz. Yani kapılar sonsuza kadar kapalı kalmaz. Hoş geldin.
Ay buldum.
Gel. Kusura bakma. Bugün bu mutfakta idare edeceğiz. Hadi gel. Gelsene.
Geldim.
Gel geç.
Nereden çıktı şimdi bu?
Dicle. Önce otur. Geç lütfen. Bak burası benim arkadaşımın restoranı. Ve yani ben de çok seviyorum burayı. Buranın yemekleri falan çok güzel. Şefler de benim arkadaşım. Hatta boş zamanlarımda geliyorum, bir şeyler öğreniyorum onlardan, yemek yapıyorum. Ha, şu an tadilatta tabii. Herkese kapalı ama bana açık. İyi ki geldin. Ama şöyle bir anlaşma yapacağız seninle. Bana söz vereceksin. Hiçbir şeyle ilgilenmek, hiçbir şeyi düşünmek yok. Tamam mı? Dertler, tasalar, problemler, sorunlar, her şey dışarıda kaldı. Şimdi burada seninle güzel bir yemek yapacağız ve anın tadını çıkartacağız. Anda kalacağız. Anlaştık mı?
Seni üzen biriyle birlikte olma, seni seven biriyle birlikte ol dedim. Hatırlamıyor musun?
Biliyorum.
Benim sözümü dinleyecek misin yoksa üzülmeye devam mı edeceksin?
Belki ben de senden bir şeyler kaparım.
Diyorsun.
Hı hı.
Tamam ama öyle bakmakla olmuyor bu iş. Yani birazcık ellerini kirletmen gerekiyor.
E tamam peki. Söyleyin o zaman şefim, ne yapıyorum?
O zaman sizi böyle alalım.
Hı hı.
Havuç doğrayabilirsin mesela.
Havuç, tamam.
Ama küp küp olsun.
Küp küp.
Evet, küp küp. Güzel, yakıştı eline.